Bana yüreğini anlat. Yüreğindeki varoluşumu, sevdana döktüğüm özlemi anlat. Anlat da, anlat da çözülsün dilin. Vuslatı sende yaşayayım. Ruhum, ruhum sende var olsun. Hasreti sende yaşayışımı anlat. Kırık dökük hayallerimizi, bana vaat edişlerini anlat. Bana bir bebeğin gülüşündeki sevgiyi, ondaki, ondaki masumiyeti anlat. Yüreğindeki sevgiyi, sendeki, sendeki ben anlat. Bak, bak gökyüzü karardı yine. Yağan yağmur ikimizin. O günün anısını anlat. Hadi, hadi anlat gülüm. Mor sümbülü sokakları, Caddebostan'ı anlat. Sana, sana sayışımı anlat. Anlat gülüm. Sen de varoluşumu anlat. Bildiğin gibi değil. Bir ayaz vurdu yüreğime. Sensiz umutlarım yeşermiyor. Mevsimler, mevsimler yetmiyor artık. Dallarım dökülüyor. Bir kurşun yarası gibi sızlıyor bedenim. Bak, bir yıldız kaydı sanki ömrümden. Kahrolur bedenim. Düğümleniyor yokluğum boğazıma. Hasretin an ve an içimde gitmiyor. Bu sancı hiç bitmiyor. Yüreğim darmadağın. Bazen kor bir ateş oluyorum. Bazen de buz tutuyor hayallerim. Bir, bir şiir gibisin fısıldayan. An ve an hiç susmayan. Düşlerimde beslediğim yarınlarım uçsuz, uçsuz bir yol alıyor. Gözlerimde yaşattığım sen geliyorsun. Aklım, aklım sende kalıyor. Aklım sende kalıyor.